Onların böyle bir avantajlı durumu var. Başlarına bir şey gelse Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e koşuyorlar. O onlara hem dua ediyor hem teselli veriyor. Yanlarında, arkalarında dağ gibi bir Allah Resulü var. Aleyhisselatü Vesselam. Biz yetim nesiller. Başımıza bir şey geldiğinde sabrımız az, tahammülümüz yetersiz. Efendim kırılıyoruz, dökülüyoruz. Bazen ümitsizliğe gidiyoruz. Bazen canımız sıkılıyor. E bu da bizim imtihanımız. Elbette bunun da bir Cenab-ı Hak nezdinde bir karşılığı olacaktır. Bizim zayıflığımızı sorduğunda Cenab-ı Hak biz de diyeceğiz ya Rabbi bizim aramızda bize böyle teselli veren bir peygamber yoktu. İyi insanlar ee, göçtü gittiler. Biz yetim kaldık. Bizi de zayıflığımıza bağışla diyeceğiz. İnşallah bağışlar.